Aynen, o yüzden abone olun.
Hunter.
Little Nightmares 2 oynayacaktım. Ama yüklemede sıkıntı yaşadığım için, açamadığım için oyunu ertelendi. Ay bu bende.
Bende Hedon var.
Zaten o baltanı kullanmana gerek yok değil mi?
Lan üst katta totem kıran kim? Egone sen değilsin inşallah.
Ben kırdım abi.
Ya niye oğlum, görevim vardı? Bunu açacaktım lan. Çok da güzel yer biliyor musun? Bu hani.
Ah be. Anla. Dur başka bulursam söyleyeyim yerini.
Huntress mı lan?
Aynen Hunter.
Hunters Hunters.
Neyse buldum ben bir tane, açıyorum.
Ben de aşağıdayız.
Oğlum en güzel hastanelerden biri orası lan. Çift katlı nasıl satayım? Herif gidip gelmek zorunda kalıyor.
Amına koyayım. Camı kırdı.
Burası da iyi ama. İşte.
Kanka belki de olmuyordur öyle atınca. Denemesen mi bir daha? Aynen balta al sen. Gerek yok. Ne oldu ya Ruby?
Lan bu kim?
Sen yarışta kaçıncı sayfadaydın?
Bu kim?
Abi ne yapıyorsun? Burada mı? Ananı avradı.
Bu adam orada lan.
Oğlum o ne la? Öyle hit mi var dayı? Gel bana gel babana gel babana gel babana yine bana satayım ben.
Dümdüz getir. Ah lan.
<laughs> Ah lan ah lan ah lan ah be.
Ah lan ah be abi ah be abi ah lan. Lan ben yine balansta kaçtım. Ne oldu ama aynı senaryo oldu.
Seri F.
<laughs> Balans bendik niye aldın lan?
Görev var abi.
O ne? O, he. Adamı gördü, onu kovalıyor. Yo, kovalamıyor, geri geliyor lan. Vallahi o şerefsiz. <laughs> Allah belanı.
Enayi.
Ya beceriksiz amına koyayım. Çok kötü atıyor bu.
Korona sokayım amına koyayım.
Harbi golsüz amına koyayım.
Ya beni kovala bir kere daha atlayayım. Bu atladıklarım sayılmıştır inşallah. İfşa yani özel durumlarda ya atabiliyoruz tabi.
Nereden açmıştır acaba? Nereden geldi?
O olan bizde.
Okey.
Onunu sat.
Oğlum ne yaptın?
Efem sat.
Lan seni almayı düşünmüyordum ben. Niye denedim?
<laughs>
Kafana sokayım ama.
Açık açık söylüyor. Almayı düşünmüyor.
<laughs> Yani alma planım yoktu çünkü adam arkamdaydı.
Şansa bak.
Refleks Show izle. Yo indirmem ki.
Yo bana ne?
Kolaydı. Allah.
O yapılmış. O ne lan? Abo.
Katillerin en sevmediği Survivor tiplerinden bir tanesi. Ay götüme girdi.
Ha?
<laughs> Efendim?
<laughs> Nasıl? O ne? Oğlum o ne?
Ayıp be ayıp. Öf. Böyle de atmazsın ya.
<laughs> Görüşürüz. Adama gidiyor almaya herhalde.
Eda seni kaldırırım lan, ne diyorsun?
Burada.
Aha kaldırdım enayi, kaldırdım enayi.
Kolaydı.
Mal ya. <laughs> Balta al ya hala, adamı gelip almıyor da sırtına.
Oha anasını avradını o ne?
Oğlum bir add-on atamadım ya.
Aa bu cem bitmiş lan. Bu kim lan?
Hayır hayır.
<laughs>
Ya oğlum ya öf. Bak bak ya şerefsiz. Bir bak. <laughs>
Ne yaptın abi? Nereye gidiyor la?
Head on save.
O ne lan?
Head on save.
Oha!
Oha ne oldu?
<laughs> Head on save attım anasını satayım.
Ne don attı manyak.
Bu maç harika bir maç ya.
O ne lan?
Ben
Adam hedon attı, ne olduğunu anlamadım oğlum.
amına hedon atamadım diyordun.
Adam dolaba girdiğimi gördü ama gelmekten başka çaresi yoktu ya.
Paletim. Ulan bir de bana palet yapsanız var ya.
Bir de palet save atayım da DC atsın hadi.
Anana girsin ondan sonra iyice. Bekle orada. Duvarda.
Bekliyorum.
Aldın. <laughs> Siktir git. SG moruk.
<laughs> Oğlum <laughs>
Oğlum ne saçma bir oyun amına.
hem attempt attım hem head on save hem palet save.
Allah. Götüm korktu.
Bak garibanım. Anana avradı o ne?
Tavşan gerçekten gariban yarrağı yedi. Olduğu için. Üst katta da takılacağım. Birimiz sağlam camp yedi ama bakalım hangimiz olacak o. Şanslı.
Beni campler var. Camp diyemez, son jam bitiyor çünkü.
Yaralan bir de adreyla fullendi diyorsun. <laughs>
Sol yok herhalde ya.
Yara o yok, adrem yok maalesef.
Tüh be.
Ananı Noet. Noet. Oo! Oğlum Spirit Fury varmış.
Balta mı attı, embir mi attı?
Ananı avradını Spirit Fury. Fury'si varmış oğlum. Aklım çıktı amına koyayım.
Tolga abi bir tane daha atayım.
Paletteyim, paletteyim. Paletteyim, gözükmesin biri.
Yetişemem.
Biri gözükmesin. Balta çekti.
Hadi. Hadi.
Bakıyor etrafa. İbo gözüktün. Diğer taraftan gel.
Beni gördü.
Agoni diğer taraftan.
Ben kaçtım. Tamam lan tamam, şaka yaptım. Allah. Tamam sen yaparsın.
Lan oğlum. Agoni gözükme. Agoni gözükme.
Seni bir tahmin etmez.
Ya gördü ya oğlum.
Ulan seni de mi gördü? Aa görmedi.
Görmedi lan.
Görmedi görmedi. Tamam girdin şimdi, gir gir yaklaş. Gel, yaklaşma bana geliyor.
İbo'ya gidiyor lan.
Tamam kaldır bari ama.
Tam Tolga abi kaldırayım da şey olmaz.
Tamam al kaldır var ya.
ASF hoş geldin.
Tamam eyvallah.
Yıllayayım. Kaç bence abi geçti.
Geliyor oraya. Sen beni al. Ha seni gördü.
Ah.
Görmedi. O şanslı kişi galiba benmişim arkadaşlar.
Bana gelmiyor ya.
Anana orada o ne?
Kemplemedi enayi.
Oğlum dümdüz çeyiz atıyor bu. Enayi ya.
Ya of. Al palette bir daha düşsene ya, bir şey deneyeceğiz.
Düşüyorum lan. Al. Paletim. <laughs> Sen istedin diye düştüm ha. <laughs> Atmadım paleti. <laughs>
Şaka lan şaka.
Oğlum adamlar niye bu kadar oynuyorsa Noed'i de yok. <laughs> Almıyor.
Tolga abi alırsa Edon atarım. Alırsa Edon atarım. Buradan geçirecek çünkü.
Herif dellendi ya, yemin ederim.
Aha neredesin lan?
Bak önündeki dolaptayım bu arkandayım tam.
İnşallah geçer herhalde oradan ya.
Oradan mecbur geçmesi lazım. Burayı asması için.
Başka kanca yok değil mi?
Yok.
Almıyor. <laughs>
Adam psikopatlaştı amına koyayım. Oğlum vallahi kimse yok.
Vurma sesinden benim çığlığımı da duymuyor.
Oğlum Rus'a ne ara gitti. Gene geliyor. Gene geliyor. Oğlum yerde bekletiyor vicdansız. Yerde öldürecek amına koyayım.
Kardeşim manyak mısın?
Yerde öldürecek.
Al artık.
Abi yerde öleceğim, kanamadan öleceğim lan. <laughs>
Ah lan. Dojlayamadım.
Alacak şimdi, alacak.
Şu araya girerdim.
İbo'yu al.
Ama beni alıyor amına koyayım.
Ay bu gene aldı amına koyayım.
İbo'yu al.
Beni direkt alıyor adam. Boşta olduğum için.
Kaldır kaçayım ya oğlum. Öleceğim amına koyayım.
Ulan adam palet save yememek için hayatını veriyor ya şu anda.
<laughs>
Harbiden bak. Ben öldüm agalar. <laughs> Allah'a emanet.
Yok lan ölmedim.
Siz açın kaçın.
Seni alırız ya, rahat ol. Rahat ol.
Lanet kapıyı açmadık değil mi daha biz?
Bu maç 4 escape
Yok.
Hadi.
şart ya.
3 gitse yeter ya, kafi.
3 gitse 4.
Tolga abi hasar aldı.
Hit alır da girerseniz belki ama grab yemeyin.
Hasar aldım ben.
Ne oldu amına koyayım, dümdüz aldı.
Balansla atladım.
Ben gelerek kit aldım.
Abi devam et.
Kapılar kapalı oğlum. Devam et de. <laughs> Kimse kapıyla uğraşmadı. La buraya geliyor.
Kapının arkadaki kapı 99 açıyorum.
Aha açtı lan kapıyı.
Lan kim açtı? Lan kapıları.
Ananı sikeyim.
Eda ikisini de fulllemiş.
Ay kaçtım. Eda açtı.
İkisini de fulllemiş.
Helal lan adam kadın lan bu.
Helal lan.
Ne lan bu?
Bilmiyorum ki adam
<laughs> Oğlum bu adamın gerçekten kolu yok ya. AS Bozdaş.
<laughs> Çok kötü atıyor ama.
bacak.
Bırak bırak.
Cidden bacayla kafasıyla falan atıyor. Buğra
Oğlum.
Alıyorum ölüyorum.
selamlar.